Heh, işte bu soruyu bekliyordum. O zaman dikilen ne? Bir kere ben yapmıyorum onu, onu söyleyeyim. Hani kadın doğum uzmanı olsam da bunun bir mit olduğunu ve oraya yapılacak her türlü o isimde işlemin de bu miti besleyecek bir şey olduğunu, kadın düşmanı olduğunu biliyorum. Kızlık zarı dikimi, revirjinizasyon, yeniden bakire falan, bunların kitabi olarak tarifi vajina girişinin bir dikiş materyaliyle penetrasyonun o dikiş materyali yırtılmadan mümkün olmayacağı kadar kapatılması demektir. Yoksa tamirat işi yoktur orada. Hani orada bir zar oluşumu, oraya bir böyle yay gibi bir şey gelme gibi bir şey yoktur. Orada bir yapay vajina girişinin dikişle daraltılması söz konusudur. Öyle o kadar çok daralır ki orada bir yırtılma, o dikişin o dokuyu yırtması olmadan penetrasyon mümkün olmaz. Kızlık zarı diye bir şey yok demeye devam ediyorum. Dolayısıyla kızlık zarının dikimi diye de bir şey yok. Vatandaşın beklentisine göre hekimin bir takım yaptığı şeyler olabilir.